Şimdi bu ön yargılar, bir takım ön kabuller, işte bilmem soruşturmalar örtbas edilecekmiş, basın susturulacakmış, şu yapılacakmış, bu yapılacakmış. Bunların hepsi, bu konuşmalar neden dolayı yapılıyor? Bak çok samimi olarak söylüyorum, ben bunun sebebi olarak iki tane sebep görüyorum. Bir tanesi bu hükümetin muvaffak olmasından korkuluyor. Söylenecek başka söz yok. Aman bunları söyleyerek önleyelim. Demin kardeşlerim ifade ettiler. İş adamlarından da çıkıp bunu açıkça konuşanlar oldu. Demin ne gösterdi? Ben Refah Partisi'nin kadrolaşmasından değil, muvaffak olmasından korkuyorum diyor. Niye korkuyor? 400 tane belediyede bu muvaffakiyet ispat edilmiş de onun için. Ama boşu boşuna korkuyor. Boşu boşuna korkuyor. Çünkü biz o sözü söyleyen insanın da hizmetkarıyız. Onun da saadeti için çalışacağız. O da Allah razı olsun ki böyle bir hükümet geldi diyecek. Birinci sebep bu. İkinci sebep nedir? Şimdi bu hükümet programlarında çözümler getirilmiş. Şimdi bunların alternatiflerini ortaya koymak lazım. Nerede o baba yiğit bakayım şu programdaki getirilen teklifin alternatifini ortaya koysun da ondan şurada saatlerce o meseleyi bir tartışalım bakalım. Bu fikir yok. Bu fikir olmayınca iş geliyor, iş geliyor, bu şekilde ön yargılara dayanıyor ve iş geliyor gündemi değiştirmeye. Hayır. Tekrar ifade ediyorum, bu ülke hepimizindir. Hep beraber bütün herkesin memnun kalacağı seviyeli bir parlamento yapacağız ve inşallah hep beraber halkımızın hizmetlerini yapacağız.